Merhaba arkadaşlar. Bugün evde tansiyon nasıl ölçülür sizlere onu göstereceğiz arkadaşlar. Makinamız var, yeni tansiyon aleti ölçüm makinamız. Kardeşim Sera ile beraber nasıl ölçeceğiz? Size onu göstereyim.
İlk olarak sol kola takmamız gerekiyor. Kalbe giden damar orada çünkü.
Damarın 2 santim böyle
Hemen üstüne iyice sıkıp tamamdır.
üstüne atar damarın.
Şimdi başlata basıyoruz.
Kelepçenin kalbinizle aynı hizada olduğundan emin olun. Hareket etmeyin, sakin olun. Eğer hazırsanız başlayabiliriz. Büyük tansiyonunuz 138. Küçük tansiyonunuz 68.
Evet.
Kalp atışınız dakikada 80. Dünya Sağlık Örgütü standartlarına göre tansiyon ölçüleriniz normalin üstü.
Evet. Buradan kalp atış hızınızı da görebiliyorsunuz dakikadaki.
Evet, şimdi bu videoyu ben niye çektim? Şimdi herkes evde tansiyonunu ölçüyor. Ama tansiyonunu hemen böyle şu makineyi alayım takayım ölçüm diyor. İşin doğrusu o değil. Öncelikle ölçmeden önce ayaklarınız yere basacak. Dik bir şekilde oturacaksınız. En az 2 saat önce yemeğinizi yemiş olacaksınız. İdrarınızı, tuvaletinizi yapmış olacaksınız. Ve televizyon gibi böyle dikkat dağıtıcı, işte kahve, sigara, çay bir şeyler kullanmadan hani böyle rahat bir şekilde ölçmeniz gerekiyor. Tansiyonları sabah kalkarken bir de akşam yatmadan önce ölçmeniz gerekiyor. Ve hepsini gün gün not edip doktorunuza o şekilde izah etmeniz gerekiyor. Eğer yanlış yaparsanız bunları doktorunuz da size yanlış ilaç tavsiyesinde bulunur. Ve tansiyonunuzu düzelteceğinize daha kötü sonuçlar alabilirsiniz. Bu videoyu size bu maksatla çektik. İyi seyirler dilerim. Teşekkür ederim bizi izlediğiniz için.